Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün yepyeni bir konuyla, yepyeni bir podcastle karşınızdayız. Yeni podcast'imizdeki konumuz rahim ağzı kanseri geçirenlerde tedavi sonrası doğurganlığı nasıl koruyabiliriz?
Herkese merhaba. Ee, Doktor Bey konuya çok ani bir giriş yaptı. Ben Vampirella ve Hakan Kılavuz. Bunu söylemeden başlayamıyorum da söyleyeyim dedim.
Doğru, ben Hakan Kılavuz.
Ben Vampirella. Evet, şimdi konuşalım.
Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler diliyoruz. Evet, bugünkü konumuz rahim ağzı kanseri, rahim ağzı kanserinden sonraki e, doğurganlığın korunması. Neler sormak istersin Evrim?
Şimdi ben isterim ki siz ilk önce rahim ağzı kanseri nedir? Bana bir anlatın, bir kısaca bahsedin.
Evet, rahim ağzı nedir ondan bahsedelim. Biz rahim ağzı diyoruz. Aslında İngilizler womb neck, yani rahim boynu diyorlar buna. Ee, serviks dediğimiz, biz tıbbi olarak da serviks diyoruz da serviks de aynı zamanda boyun e, demek, ense demek. Dolayısıyla aslında rahimin boynu, rahimi bir armuta benzetirsek bu armutun küçük tarafı, sapının olduğu tarafı e, rahimin vajinanın içerisine doğru sarkan kısmıdır ve buranın adı da E, rahim ağzıdır. Hani tavla zarı değil ama okeyde kullandığımız büyük zarlar var ya, böyle bir buçuk santim e, genişliğinde küpler. Onun kadar bir şeydir rahim ağzı. Fakat rahim ağzı kanseri çok önemli bir şey. Çünkü çok erken yaşlarda görülebilir ve çok kolay şiddetlenebilir. Rahim ağzı kanseri ile ilgili daha önce bir podcast daha yapmıştık. Orada da söylemiştik. Rahim ağzı kanseri bu kadar erken görülmesinin en önemli sebebi bu kanserin H P V adı verilen, insan sihir virüsü adı verilen bir virüsün enfeksiyonundan sonra meydana gelmesi ve H P V de cinsel yolla genellikle bulaşıyor. Cinsel yolla bulaştığı için gün geçtikçe daha fazla H P V görülmeye başlanıyor. Kadınlar H P V ile çok sık karşılaşıyorlar artık ve bu yüzden herkes rahim ağzı kanseri açısından yüksek risk taşıyan grupta yer alıyor.
Rahim ağzı kanserinin tipik bir belirtisi var mı? Biz nasıl anlayacağız?
Evet, aslında e, biz pek çok hastalık için doktora bir belirtiyle gideriz. Mesela kadın hastalıkları açısından düşünürsek bir insanın akıntısı vardır, doktora gider. E, kaşıntısı vardır, doktora gider. E, örneğin e, ağrısı vardır, doktora gider. Kanaması vardır, doktora gider. Gebelik vardır, doktora gider. Ama rahim ağzı kanserinde durum biraz farklı. Çünkü biz rahim ağzı kanserinin tanısını aslında tarama yöntemleriyle çok erken koyabiliyoruz. Eğer rahim ağzı kanseri belirti verecek kadar şiddetlenmişse Artık tedavi konusunda elimiz çok zayıf demektir. Ama diyelim ki gerçekten taramaları yaptırmadınız, smear testi yaptırmaya gelmediniz ve e, rahim ağzı kanseri de başladığı hızla ilerlemekte. Böyle bir durumda nasıl belirti hissedebilirsiniz? Böyle bir durumda hissedeceğiniz en önemli belirti kanamadır. Ama ne zaman kanama? Özellikle ilişki sonrasındaki kanama. Çünkü vajinanın en son noktası rahim ağzıdır. Cinsel temas sırasında penis rahim ağzıyla doğrudan doğruya temas eder. Bu durumda eğer rahim ağzında bir kanser varsa daha kırılgan bir ciltle kaplıdır, daha kolay zedelenebilir bir ciltle kaplıdır ve bu ciltte cinsel ilişki sonrasında kanlı akıntılar yapacaktır. Bu varsa artık zaten gözle görülür büyüklükte bir kanser meydana gelmiş demektir.
Peki rahim ağzı kanseri doğurganlığa engel midir? Rahim ağzı kanseri olan bir kadın bebek doğurabilir mi?
Rahim ağzı kanseri doğurganlık için çok önemli. Neden? Yani aynı şeyi yumurtalık kanseri için söylemiyoruz, rahim kanseri için söylemiyoruz, dış genital bölge cildi kanseri için, vajina kanseri için söylemiyoruz. Çünkü bu kanserlerin hepsi orta yaş üzerinde gerçekleşen kanserlerdir. Örneğin yumurtalık kanserinin ortalama görülme yaşı menopoz sonrası yaşlara rastlar. Örneğin rahim kanserinin görülme yaşı menopoza yakın yaşlara rastlar. Oysa rahim ağzı kanseri cinsel yolla bulaşan bir virüsten kaynaklandığı için cinsel aktif dönemde yani genç yaşlarda ortaya çıkar. Ve dolayısıyla o yaşlarda rahim ağzı kanseri oldum dediğiniz zaman bunun tedavisi benim doğurganlığıma, ileride çocuk sahibi olmama engel olur mu sorusu bütün kadınların aklına gelen önemli bir sorudur.
Ee, risk grubu kimlerdir?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, benim asistanlığım yıllarında, öğrenciliğim asistanlığım yıllarında biz rahim ağzı kanserinin bir virüsten kaynaklandığını bilmiyorduk. Ve dolayısıyla e, rahim ağzı kanseri kimlerde olur, kimler risk grubudur? Bu konuda bazı veriler vardı elimizde ama bunlara bir türlü uyanamıyorduk. Örneğin, örneğin çok erken yaşta cinsel hayatı başlayan kadınlarda, örneğin çoklu partnerle cinsel ilişkide bulunan kadınlarda, örneğin kendisi çok partnerli olmasa da erkek arkadaşı ya da erkek partneri çok partnerliyse eğer, bu kadınlarda rahim ağzı kanserine daha sık rastlandığını görüyorduk. Aslında bunların hepsi bakıyorsun cinsel yolla bir şeyler oluyor. Onu gösteriyor. Bunu duyunca da, bunu bilince de acaba dedik cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon uçuk virüsü mü buna yol açıyor? Uçuk virüsü rahim ağzına da bulaşır bazen ama kanser yapan o değildir.
Örneğin acaba dendi e, cinsel ilişki sırasında e, sünnetsiz erkeklerde sünnet derisinin altında biriken smegma adı verilen kremsi e, maddenin bir sonucu mu? Bu maddeyle bulaşmanın bir sonucu mu rahim ağzı kanseri oluyor? Ama öyle değil. Sonuçta sünnetli erkeklerle birlikte olan kadınlarda da olduğu gibi kadınlarda da bazen smegma e, birikebilir genital bölgede. Öyle olsa bunlarda da görülürdü. Örneğin e, az önce söylediğim gibi sık cinsel ilişki, çok partnerli cinsel ilişki, erken yaşta başlayan cinsel ilişki, bunlar rahim ağzı kanseri için önemli risk faktörleridir. Ee, diğer taraftan diğer kanserlerde olduğu gibi yok ailesinde kanser olmak veya e, kötü beslenmiş olmak gibi şeyler rahim ağzı kanseri için çok önem arz etmez. Özellikle de gebelikten korunma konusunda kondom kullananlar diğer yöntemleri kullananlara göre e, bu virüsü kapma riski daha az olacağı için daha büyük oranda koruma altındadır. Kondom kullananlarda rahim ağzı kanserinin görülme oranı daha azdır.
Rahim ağzı kanseri nasıl tedavi edilir?
Evet, rahim ağzı kanserinde önemli olan kanserli bölgenin alınması. Eğer kanser bir yerlere sirayet etmişse, bulaşmışsa, sıçramışsa o bölgelerin de alınması ya da kemoterapiyle, radyoterapiyle tedavi edilmesidir. Şimdi bu anlamda birinci tedavi cerrahi, yani rahim ağzının kanserli bölgesinin, hatta bu kanser civara doğru yayılıyorsa gerekirse rahimin ya da rahim ağzı ve rahimin yan taraflarında bulunan, bunları yerinde tutan parametrium adı verilen bağ dokusunun tamamen alınması. Eğer civara bulaşmışsa böyle bir durumda e, civarda bulaşmış olabileceği lenf bezlerinin gerekirse alınması. Yine de böyle bir şüphe varsa, alındığı halde var olması şüphesi varsa ışın tedavisi yani radyoterapi yapılması ve radyoterapinin etkinliğini arttırabilmek için gerektiğinde kemoterapi de eklenerek kemoradyoterapi yapılması rahim ağzı kanseri açısından tedavi yöntemleri. Ama bizim için önemli olan, eğer biz çok erken evrede yakalamışsak rahim ağzı kanserini, bunları çok daha iyi tedavi edebiliriz. Daha az doku alarak, daha küçük işlemlerle radyoterapi, kemoterapi yapmadan daha güzel tedavi edebiliriz.
Şimdi belirtilerinden konuştuk, risk grubunu konuştuk, tedavi şeklinden bahsettiniz. Ee, sizin doğurganlığı etkileyip etkilemediğini söyledik. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa?
Evet, e, her zamanki gibi uyanıklık yaptı Vampirella ve ben ekleyeyim, evet. Kimlerde? Dedim ya, erken evre olması lazım. Erken evreden kastettiğimiz nedir? Biz bütün kanserleri evre bir, iki, üç, dört olarak dört tane evreye ayırırız. Ee, ama her kanserin evreleme sistemi diğerlerinden, diğer kanserlerden farklıdır. Rahim ağzı kanseri için bir defa en kötü ihtimalle evre biri asla aşmamış olmalıdır. Bizim doğurganlığı bozmadan tedavi edebilmemiz için. Çünkü mümkün olduğunca dedik az doku çıkartalım ama kanserli dokunun hepsini çıkartalım. Ne yapabiliriz? Rahim ağzı bir tavla zarına benzetmiştik. Aslında tavla zarından ziyade bir silindire benzer. De ki konserve kutusuna benzer. Konserve kutusunun içerisinden koni şeklinde bir alan çıkarırsak rahim ağzı, e, rahim ağzının içindeki kanalın epiteli de dahil kanserin bulunabileceği yerlerin çoğunu çıkarmış oluruz. Ancak tabii kanser geliştikten sonra derin dokulara doğru ilerlemeye başlar. Derin dokulara ilerledi mi, ilerlemedi mi? İşte bu koni şeklinde çıkarma sonrasında çıkardığımız dokunun kenarlarına patoloji doktoru bakar. Mikroskopla bakar, bütün kenarları tarar. Kenarlarda tümörlü bir şey var mı? Eğer kenarda varsa muhtemelen sizde kalan parçada da vardır tümör. Ee, ikincisi, aldığımız dokuda tümörün altındaki lenf bezleri, kan damarları bu tümör tarafından e, saldırıya uğramış mıdır? Tümör buralara kadar gitmiş midir? Çünkü lenf damarlarına saldırdıysa lenf yollarına ve lenf düğümlerine de bulaşmış demektir. Kan damarlarına saldırdıysa toplar damarlar aracılığıyla vücudun diğer bölgelerine de yayılmış demektir. Böyle bir durumda ilk yaptığımız işlem konizasyondu. Koni şeklinde çıkartmak. Basit. Anlaşılmayacak bir terim değil. Ee, eğer baktık ki cerrahi sınırlar negatif değilse, yani bir defa bir e, konizasyon işlemine girdiyseniz e, sizin elinize bir rapor gelecek patolojiden. Bakıyor hastamız, bu rapor ne böyle? Ben bundan bir şey anlamadım. Bir defa tümörün cinsini yazacak raporda. E, tümörün cinsi skuamöz hücreli kanser denilen, yani e, rahim ağzını kaplayan, skuamözü Türkçe'ye çevirirsek boynuzlu hücre demek. Rahim ağzını kapsayan sağlam hücrelerden kaynaklanan, yani e, rahim ağzı kanalının içindeki kırılgan hücrelerden değil de daha sağlam hücrelerden kaynaklanan bir tümör olduğunu gösterir. İki, acaba cerrahi sınır negatif mi pozitif mi? Buna bakmanız lazım. Cerrahi sınır negatifse tamam, siz bu işten büyük oranda korunmuşsunuz. Tekrarlayabilir ama en azından şu anda kanserli hücre yok vücudunuzda. Eğer civarda e, cerrahi alan pozitifse daha detaylı, daha geniş bir ameliyat olmanız gerekir. Üçüncüsü, lenf ve kan damarlarına Bulaş var mı? İnvazyon yani girişim var mı? Eğer invazyon varsa böyle bir durumda yine vücudunuzda lenf damarlarında ve toplar damarlar aracılığıyla giden yerlerde kanser bulunabilir. Bu üçüne baktık. Baktık ki cerrahi alan pozitifse bizim rahim ağzı kanalından daha büyük bir bölge çıkarmamız gerekir. Yani daha büyük bir bölgeyi çıkartırsak bizim bu silindirin büyük bir kısmını almamız gerekir. Bu durumda rahim ağzının vajina içerisine doğru sarkan o silindirik yapısını tümden almış oluruz. Sonuçta ne kalacaktır geriye? Bir güdük kalacaktır rahim ağzında. Bu durumda yine aynı şekilde cerrahi alan negatif mi? Yani cerrahi olarak başka bir alana doğru sıçrama yok mu? Lenf ve kan damarlarına doğru yayılma yok mu? Onlara bakmamız lazım. Lenf ve kan damarlarına yayılma varsa, şimdi bu rahim ağzı kanalının bu şekilde alınmasına trakelektomi denir. Yani boğazını çıkartmak anlamına gelir. Rahim boynunu çıkartmak gibi düşünülebilir. Trakelektomi yapılmış kişiler de dahil olmak üzere eğer lenf düğümlerine sıçramadan şüpheleniliyorsa lenf bezlerinin çıkarılması gerekir. İşte buna da lenfadenektomi denir. Şimdi az önce bahsettiğim konizasyon olsun, lenfadene, e, trakelektomi olsun. Bu iki operasyonda ameliyathanede, anestezi altında ve e, vajinal yoldan yapılır. Yani karnınızda bir kesik yoktur. Lenfadenektomi ise karından bir kesi yapılarak ya da son yıllarda çok güzel uygulanan laparoskopi, laparoskopi veya e, robotik cerrahi yoluyla karnınızda delikler açılarak yapılabilir. Bu şekilde bütün lenf bezlerinin mümkün olduğunca çok sayıda çıkartılıp hepsinin incelenmesine radikal lenfadenektomi denir. Ama e, son yıllarda çalışmalar rahim ağzından ilk bulaşın gerçekleştiği sentinel lenf nodu denilen, nöbetçi lenf nodu denilen lenf nodunun çıkartılması, eğer bunda bulaşma yoksa diğer lenf nodlarında da olmayacağı şeklinde bir öngörüyü içermektedir. Fakat bu konunun daha üzerinde çalışılması gerekiyor. Bu konuda daha net olarak bunlar olmaz, bunlarda bir şey olmaz diyemiyoruz. Tabii lenf bezinin e, radikal lenfadenektomi veya basit sentinel lenfadenektomi yapılması bir diğer olasılık. Şimdi eğer baktık ki derin dokulara göre bir derin dokulara doğru bir invazyon var ama ne yazık ki hastamızın yaşı da genç, çocuk istiyor. Böyle bir durumda evet cerrahi olarak zor bir işlem olsa da rahim ağzı çıkarılır, trakelektomi yapılır. Rahim ve rahim ağzının yan tarafında onları yerinde tutan bağlar çıkartılır.
Parametrium denilen bağlar çıkartılır. Vajinanın üst bir bölü üçlük kısmı çıkartılır. Buraya da bulaşmış olabilir kanser çünkü. Sonra vajinanın geri kalanıyla rahim ağzı dokusu, daha doğrusu rahim dokusu birbirine dikilir. Bu şekilde rahimin korunduğu, yumurtalıkların korunduğu bir işlem yapmak mümkün olur. Tabii bu işlem yapıldıktan sonra doğurganlığın da korunacağını ümit ederiz. Tabii böyle bir durumda artık işlem, cerrahi işlemden sonra başka bir yere sıçrama olup olmadığına bakılabilir. Buna radikal trakelektomi ismi verilir. Ama daha da olmayacaksa, hala bir bulaş söz konusu olarak düşünülüyorsa rahimin alınması söz konusu olabilir. Peki rahimi alırsak doğurganlığı nasıl koruyacağız? Böyle bir durumda yumurtaların alınması, tüp bebek yapılır gibi, bu yumurtaların tüp bebekle döllenip ne yazık ki başka birisinin rahiminde büyütülmesi söz konusudur. Ülkemizde taşıyıcı annelik dediğimiz bu yöntem yasal değildir. Ülkemizde ancak kendi embriyosunu bir kadın taşıyabilir, kendi yumurtasından, kendi eşinin sperminden olan embriyoyu taşıyabilir. Zira yumurta bağışı ya da sperm bağışı da ülkemizde yasal değildir. Ama teknik olarak dünyanın pek çok ülkesinde de uygulamada da e, taşıyıcı annelikte bu kadınlar gebe kalabilirler. Bir başka tabii durum, buna rağmen lenf nodlarında ve civar dokularda bir yayılma olduğundan şüpheleniyorsak eğer, e, yapmamız gereken bu dokulara da ışın ve kemoterapi vermektir. Radyoterapi ve kemoterapi uyguladığımızda yumurtalıkların fonksiyonu büyük oranda bozulacaktır. Yumurtalık fonksiyonlarının bozulması kişiyi menopoza sokar. Yine gebelik mümkün olmayabilir. Gebelik sırasında öncesinde rahim ağzı kanseri için tedavi görmüş olanlarda bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Örneğin rahim ağzı yetmezliği olabilir. Rahim ağzı kanalı normalde bebeği içeride tutmak için bir balonun bağlı ağzı gibi içeriği dışarıdan ayırır. Ancak biz bağlı ağzın dış kısmındaki parçayı oradan çıkartmış oluyoruz. Dolayısıyla bu düğümün sıyrılması ve, ve balonun ağzının açık kalıp içindeki havanın boşalması, yani gebeliğin erken doğum ya da düşükle sonuçlanması olasılık dahilinde. Böyle bir durumda bizim bu gebeliğin sorun oluşturmasını engellememiz lazım. Bunun için rahim ağzına dikiş atılabilir elbette. Yapılabilecek başka şeyler neler var? Mümkün olduğunca e, Gebelik olamama ihtimalini de dikkate almak lazım. Çünkü rahim ağzı kanalından bir işlem yapıyorsunuz. Rahim ağzı kanalı daralabilir. Rahim ağzı kanalı daralırsa buradan gebeliğin e, oluşması için spermin geçişi mümkün olmayabilir. Ayrıca rahim ağzı kanalında spermi biriktirip rezervuar görevi görmesi gereken kanallar e, daralmış olduğu için burada sperm biriktirilemeyebilir. Böyle bir durumda tabii ki gebelik oluşmasında da zorluklar yaşanabilir. Bu tarz bir gebelik oluşması zorluğunu engellemek için tabii ki e, aşılama gibi, tüp bebek gibi yöntemler uygulanabilir. Ya da eğer e, radyoterapi, kemoterapi uygulanacaksa bir süre geciktirilip bu arada e, kadından yumurtalar alınabilir. Yumurtalar dondurulabilir. Hatta bu yumurtalar döllenip embriyo olarak dondurulabilir. İleride rahiminde büyütmeyi sağlamak için. Bütün bu yöntemlerle biz rahim ağzı kanserinin erken evresinde yakalamış olmak koşuluyla tedavi sonrasında gebe kalma şansını azaltmayıp gebelik için gereken çabayı gösterebiliriz diyorum Evrim. Sen ne diyorsun?
Ben de diyorum ki iyi ki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı diye lafı çevirip size atmışım topu. <laughs> Çünkü bu kadar soru benden çıkmazdı bugün.
Vallahi ya ne çok şey ekledim değil mi? Ee, o zaman bir son mesaj verelim kapatmadan önce programı. Ee, bir yıllık bir yıllık aralarla düzenli olarak smear testi yaptırmayı ihmal etmeyin. İki, eğer siğil enfeksiyonu veya H P V bulaştığına dair bir belirti varsa bu süreyi altı ayda bir smear şeklinde yaptırın ki mümkün olduğunca erken yakalayalım. Üç, hiç bunları geçirmeyin. Güzelce rahim ağzı kanserini önlemek için H P V aşınızı olun. Böylece hiç bunları yaşamayın. Hiç biz de sizi özel olarak bu konuda endişelendirmek durumunda kalmayalım.
Hastalık zaten can sıkıcı bir şey. Kanser daha da fenaların fenası. O yüzden erken teşhis hayat kurtarır diyelim.
Peki yeni programlarda görüşmek üzere. Ben Hakan Kılavuz.
Ben Vampirella.
Size çok güzel, çok sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.